Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tırcılar Günü'ne hoş geldiniz tekrar. Şu görmüş olduğunuz burada kongre merkezi burası. Bütün tır şirketleri şu anda içeridedir. Bugünkü konumuz nedir arkadaşlar? Bugün mesela diyelim ki siz Almanya'dasınız, Türkiye'desiniz, Avrupa'dasınız, her yerde olabilirsiniz. Kanada içerisinde, Kanada dışında. Gelip burada başvuru yapabilirsiniz. Özellikle ve özellikle eğer yeni ehliyet aldıysanız, iş bulamıyorsanız içeride stand var içeride arkadaşlar. Böyle stand stand firmalar var arkadaşlar. Oraya gidip rahat bir şekilde başvuru yapabilirsiniz. Şimdi gelelim beraber şuraya içeriye bir girelim bakalım içeride ne var. Evet arkadaşlar, şu anda içeriye geldik. Ondan sonra gel. Burada bütün iş ilanları var arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bütün iş ilanları burada var. Bütün firmalar burada var arkadaşlar. Bakın. Hepsi burada var. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra şöyle bir içeriye bir girelim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu en iyi bir firmadır. ER firması çok güzeldir. Evet. Buraya gelip rahat bir şekilde başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. 10 numara. Bütün tır şirketleri burada bulunuyor. Bakın böyle gelip broşür alıyorsunuz ve başvuru yapıyorsunuz. Bilginiz olsun. Buraya gelip form alıyorsunuz. Bu şekilde formları dolduruyorsunuz. Bu şekilde iş başvurusunda bulunuyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bunu göstermen lazım. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da tır firması. Bakın 10 numara tır firmasıdır. Orası bakın çok güzel. 10 numara. Yani sizin burada olmanızı isterdim arkadaşlar. Gerçekten 10 numara bir firma. Bakın bu hepsi tır firması. Buraya geliyorsunuz, broşür alıyorsunuz. Ondan sonra başvuru yapıyorsunuz. Özellikle yeni ehliyet alanlar arkadaşlar. Bakın yeni ehliyet alanlar buraya gelip başvuru yapabilir arkadaşlar. Bakın şöyle formlar var. Bunları dolduruyorsunuz. Bütün bilgiler burada. Hepsi burada. Evet. Böyle de var mesela. Ben size göstereyim. Böyle broşürleri alıyorsunuz. Kampanyanın bütün bilgileri hepsi buradadır. Kaç para verdiğini, nerelere çalıştığını. Evet arkadaşlar bakın. Bu firma da var görüyorsunuz. Bu da var. Karavan firması çok güzeldir arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Bilginiz olsun. Geç. Böyle bir firma var. Yabancı ama tanımıyorum. Buna da başvuru yapabilirsiniz. Hatta burada görüyorsunuz kodları falan var. Orada bilgileri var arkadaşlar. Buna çok iyi odaklanın.
Bu inşaat firması arkadaşlar. Bakın bu inşaat firması. Ondan sonra buraya mesela bununla ilgili böyle işlerle yani hem tankercilik var, dampercilik var arkadaşlar. Böyle bir şey var. Bilginiz olsun. Burası TransX. Çok iyi sağlam bir firma. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Tamam. Bakın size hatta reklamını bile yapmıştım TikTok üzerinden. Bakın böyle sağlam bir firma. Reefer de var bunlarda. Dorseler var vesaire. Bakın hepsi var burada. Bilginiz olsun. Şurada Everest var arkadaşlar. Everest. Everest bu da sağlam bir firmadır. Ben size söyleyeyim. 10 numara firmadır. Burada yani bugün burada olsaydınız sağlam bir şey yapabilirdiniz. Yani eğer yeni bir ehliyetiniz varsa gerçekten sizi kurtarıyor. Ben size söyleyeyim. Yani bu evet, Kanada Post. Burada da Kanada Post tezgahını açmış. Buradan da gelip başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunların da tırı var. Bir şey istemiyorlar. Çok kolay, çok basit. Bilginiz olsun. Evet, burada Laidlaw diye bir firma var arkadaşlar. Laidlaw diye bir firma var. Bu burada görüyorsunuz sağlam. İşte burada broşörleri falan da var arkadaşlar. Kontrans var. Bakın çok sağlam bir firma. Bilginiz olsun. Thank you. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, tamam mı? Ben şimdi bu videoyu sizlere yaptım. Ben bunu YouTube kanalımda sizlerle paylaşacağım. Ve siz orada rahat bir şekilde benim göstermiş olduğum videoları adresleriyle beraber ulaşarak oradan başvuru yapabilirsiniz. Hatta yeni ehliyetiniz bile olsa bunlara başvuru yapabilirsiniz. Ama buraya gelseydiniz daha kolay olurdu. Çünkü anında sizi işe alıyorlar burada. Bilginiz olsun. Yani sizi değerlendirip anında işe alıyorlar. Kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.